Merhabalar gençler, D N A ve genetik kod konusunu işliyoruz. D N A'ya bakacak olursak D N A bir hücrenin yönetici molekülüdür. Kalıtsal özelliklerimizin tamamı D N A üzerinde bulunmaktadır gençler. D N A bir hücrenin yaşamsal olan tüm faaliyetlerini yönetmekten sorumludur. Şekline bakacak olursak karşılıklı olan iki zincirden meydana geliyor. Çift sarmal yapıya sahiptir diyoruz. D N A'yı oluşturan en küçük yapı taşına ise biz nükleotit diyeceğiz. Bir diğer deyimle gençler D N A'nın yapı birimi olarak da nükleotit ne olacaktır? Adlandırılacaktır. Dört çeşit nükleotit bulunuyor bizim D N A'mızda. E, adenin nükleotiti, timin nükleotiti, guanin nükleotiti ve sitozin nükleotiti olarak biz bunları adlandırıyoruz. Bir nükleotitin yapısına bakacak olursak eğer en dışta bir tane fosfat bulunmak zorunda, daha sonra deoksiriboz şeker bulunmak zorunda, daha sonra da organik baz bulunmak zorunda gençler. Deoksiriboz şeker D N A'ya ismini veren şekerdir. Bu yüzden başka bir şeker kullanılamaz. E, dört çeşit organik baz kullanılabiliyor bizim D N A'mızda. Bunlar adenin, timin, guanin ve sitozin organik bazları. Kullanılan organik baz nükleotite ismini vermektedir. Eğer ki biz bir e, nükleotitte adenin bazını kullanıyorsak nükleotitimiz adenin nükleotiti ismini alıyor. D N A üzerinde e, nükleotitler arasında karşılıklı bağlar gerçekleşiyor ve bu bağ bir kurala göre gerçekleşmek zorunda. Her zaman adenin nükleotitinin karşısına timin nükleotiti gelmek zorunda. Guanin nükleotitinin karşısına ise sitozin nükleotiti gelmek zorundadır gençler. D N A'nın bir görevden sorumlu olan parçasına ise biz gen diyoruz. Bir diğer deyimle gençler D N A'nın görev birimi olarak da adlandırılır. Ee, genin üzerinde genellikle kalıtsal karakterler taşınıyor, haberiniz olsun. D N A'nın kısalıp kalınlaşması ve özel bir protein kılıfla kaplanması sonucunda ise kromozom dediğimiz yapı meydana geliyor. Kromozom en büyük yapıdır gençler. Yapıları biz büyükten küçüğe veya basitten karmaşığa sıralayacak olursak en büyük yapı kromozom, daha sonra D N A, daha sonra gen, son olarak da nükleotit gelmektedir. Aynı şekilde basitten karmaşığa sıralamada bu şekilde gerçekleşir. Bunu biz şifreleyecek olursak kedi geni olarak da şifreleyebiliriz. Son olarak D N A'nın kendini eşlemesine bakacak olursak biz e, D N A kendisini belirli bir sıraya göre eşliyor gençler. Öncelikle D N A'mız aşağıdan yukarıya doğru bir fermuar gibi açılıyor. Sitoplazmada serbest olarak bulunan nükleotitler çekirdeğin içerisine giriş yapıyorlar. Daha sonra D N A zinciri üzerinde uygun olan yerlere yavaş yavaş yerleşiyorlar. Bu şekilde aşağıdan yukarıya doğru yeni zincirler oluşuyor ve sonuç olarak birbirinin tıpatıp aynısı özelliğe sahip, dizilime sahip iki yeni D N A oluşuyor. Peki D N A kendisini ne zaman eşler diye bize sorulacak olursa D N A kendisini hücre bölünmesinden önce eşler gençler. Çünkü her hücrenin içerisinde D N A bulunmak zorundadır. Baktığımız zaman şu eşleme resmine bir eski D N A'mız birinci zincir ve ikinci zincir olarak adlandırılmış.
D N A'nın kendine eşlemesini resmettiğimiz zaman birinci zincir bir tarafa, ikinci zincir ise diğer tarafa gidiyor. Yeni oluşan e, birinci zincirin karşısındaki zincire baktığımız zaman üç numaralı zincir olarak adlandırılmış. üç numaralı zincirin diziliminin iki numaralı zincirin dizilimiyle aynı olduğunu görüyoruz. iki numaralı zincirin karşısında oluşan dört numaralı zincirin dizilimi ise bir numaralı zincirin dizilimiyle aynıdır. Sonuçta oluşan iki D N A birbirinin aynısıdır. Baktığımızda yeni oluşan D N A'larda eski, eski D N A'ya ait zincirler bulunmaktadır. Biz bu olaya yarı korunumlu eşlenme olayı diyoruz gençler.